Canlı yayında mıyız? Canlı yayındayız. Amanin. Geçtik canlı yayına. Şimdi sesim mikrofondan geliyor diye tahmin ediyorum. Bir dakika şimdi. Ah, kameramı. Ah, çok indi, çok kalktı, çok indi. İkisinin arasında bir... Evet, seni versinler ellere. Otofokusu işte fokustan dolayı biraz herhalde. Beni vursunlar. <clears throat> Şimdi bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Mikrofonla beraber şu anda canlı yayındayım. Kameramı bir türlü ayarlayamadım. Özür diliyorum. Çok çok özür diliyorum sizden. İstediğim bir ayar var, açı var. Ona getirmek için. İçimdeki mükemmelliyetçi huy batsın, yansın demek istiyorum. Evet. Ah, şu yüzümü de bir de temizlemesen. Evet arkadaşlar. Mikrofonumuzla beraber şu anda canlı yayındayız. Sesimi daha net aldığınızı tahmin ediyorum bir önceki deneme videolarıma göre. Burada güzel kulaklığım. Kulaklığımızı takıp normalde kulaklığımızı da aslında buradan geçirip sesimizi de oradan alabiliyoruz. Şu anlık ona ihtiyaç duymuyorum. Kalsın. Çok da şu aşamada önemli değil. Test ettiğim şey ses ve bir şey daha var test ettiğim. O da canlı yayın mı değil mi sorusu. Çünkü canlı yayın diye farklı bir opsiyon var arkadaşlar telefonda. Canlı yayın yaparken ki YouTube'un sekmesinde web kamerası ve canlı yayın. Canlı yayın yapmamız için özel bir sistem gerekiyor anladığım kadarıyla. Ben de şu anda webcam üzerinden bir yayın yapıyorum ama bunun canlı yayın olup olmadığını bilmiyorum. Sanırım bu ben bu yayını bitirdikten sonra paylaşılacak şekilde mi ayarlanıyor? Emin değilim. Şimdi onu anlayabilmek için farklı bir YouTube hesabım var. Buradan Farklı YouTube hesabından şu anda yayın yaptığım hesaba girip acaba bir yayın yapılıyor mu, canlı yayın diye bakıp katılmaya çalışacağım sizinle beraber canlı bir şekilde. Göreceğiz bakalım katılımcı oluyor mu? Şu anda mesela bakınız, bunlar canlı yayınlar. YouTube'un canlı yayın kısmında elimi kırıyordum. Bakınız birçok canlı yayın var. Haberler, Starbucks'lar, işte günümüz Ballon d'Or, o seremoni varmış. Bakınız ödül seremonisi. Bunu da izlemek lazım. Lewandowski alır mı acaba? Live streamler falanlar filanlar. Bayağı bir canlı yayın var. Acaba bizim canlı yayınımız da şu anda görünüyor mu mesela? Bildirim gidiyor mu? Buradan yapılıp yapılmadığını anlayacağız arkadaşlar. Baran Demir diyelim. Abonelikler diyelim. Baran canlı bakınız. Anladığım kadarıyla evet, ilginç. Bir dakika, bir dakika. Çok ilginç şu anda.
Bir dakika, bir dakika. Çok ilginç şu anda.
Arkadaşlar 3 saniye arayla 5 saniyelik bir fark ile canlı yayını alıyorum şu anda. Bakın şu anda beğenip yorum yapacağım. Bakalım <laughs> kendi hesabıma laptopta düşecek mi? Canlı sohbet.
Canlı sohbet.
Merhabalar.
Canlı sohbet. Merhabalar. Merhabalar.
Mesaj attım.
Mesaj attım. Mesaj attım.
Nasılsınız diyorum.
Nasılsınız diyorum.
Kulaklığımı taksam iyi olacak. Ses yankı yapıyor arkadaşlar.
Kulaklığımı taksam iyi olacak. Ses yankı yapıyor arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Şu anda mesajları görüyorum. Siz de eğer izliyorsanız kendi kendime yazmış olduğum mesajları göreceksiniz.
Kendi kendime yazmış olduğum mesajları göreceksiniz. Kendi kendime yazmış olduğum mesajları.
<laughs> Yankıyı telefondan yapıyor arkadaşlar. Kulaklığı telefona takmam lazım.
Telefondan yapıyor arkadaşlar. Kulaklığı telefona takmam lazım.
Ya da mikrofondan uzak tutmam lazım.
Ya da mikrofondan uzak tutmam lazım.
Videoyu beğeneceğim.
Videoyu beğeneceğim.
<laughs> Inception yaşıyoruz şu anda.
Inception yaşıyoruz şu anda.
Beğenme kısmı yok sanırım.
Beğenme kısmı yok sanırım.
Bir tane emoji atayım.
Bir tane emoji atayım.
Şöyle bir alkış emojisi atalım. 3 tane.
Alkış emojisi atalım.
Attıktan bakalım
Attıktan
kaç dakika sonra gelecek?
kaç dakika sonra gelecek?
Dakika değil tabii.
Dakika değil tabii.
Yaklaşık bir 8-10 saniyelik bir gecikmeyle geliyor.
Yaklaşık bir 8-10 saniye.
Ama canlı yayındayım. Yani şu anda canlı yayındayım. Literally.
Yani şu anda canlı yayındayım. Literally.
Ne diyorsam şu anda sizin izleyici olarak size
Ne diyorsam şu anda sizin izleyici olarak size
4-5 saniye arayla geliyor.
4-5 saniye arayla geliyor.
Yani göreceğiniz görsel bu telefondaki görsel olacak.
Göreceğiniz görsel bu telefondaki görsel olacak.
Canlı yayına girdiğiniz an.
Canlı yayına girdiğiniz
Evet, tecrübelerde bugün de ilginç bir şey tecrübe ettik.
bugün de ilginç bir şey tecrübe ettik.
Sesimizi de mikrofondan alıyormuşuz.
Sesimizi de mikrofondan alıyormuşuz.
Bunu da takmama gerek yok çünkü telefona takmam lazım.
Takmama gerek yok çünkü telefona takmam lazım.
Evet, ses iyi.
Evet, ses iyi.
Görüntü de iyi.
Görüntü de iyi.
Artık
Artık
let's get back to business.
let's get back to business.
Inception.
Inception.
Show must
Show must
start and go on.
start and go on.
<laughs> Şöyle bir thumbnail'imizi de yaptık. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz. Görüşmek üzere.